Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Kasım favorileri videomla karşınızdayım. Umarım keyifle izlersiniz. Bildiğiniz üzere son zamanlarda bu tarz oval fırçalar oldukça popüler olmaya başladı. Ben ilk MAC'te kullanmıştım bu tarz bir oval fırça ve çok değişik gelmişti. Hani elimiz hep şöyle fırçayı tutmaya alışkın. Acaba böyle hani badana boya yapar gibi bir fırçaya alışabilir miyim diye düşünüyordum. Flormar'ın kaşık fırçası mükemmel, uygun fiyatlı alabileceğiniz en güzel fırça diyebilirim. Daha önce de hatırlarsanız H&M'in şu fırçasını önermiştim size. Gerçekten ürünü sürüp şöyle iki tane fırça darbesiyle bütün ürünü cildinize yayabiliyorsunuz demiştim. Evet, bu da çok güzel ama hiç stoklarda kalmamış, bulamayan çok üzülen var. Hiç üzülmeyin. H&M'in fırçasına muadil diyebilirim size. Yani ikisi de aynı şekilde fondöteni ya da BB kremi cildinize yayıyor. Evet, farklı oluşları hani bir tanesini kaşık şeklinde şöyle tutmak, biri böyle tutmak ama önemli olan zaten işlevi olduğu için eğer H&M'i bulamıyorsanız hiç vakit kaybetmeden bir fırçaya ihtiyacınız varsa Flormar'ın bu kaşık fırçasına bakabilirsiniz. Hiçbir şekilde ürünü emmeden mükemmel derecede cildinize yayıyor. Hiç böyle bir topaklanma, bir kalıntı çizgilere dolma ya da çizgilenme aynı zamanda cildinizde yapmıyor. Ne zaman bu ürünle cildime bir ten ürünü uygulasam herkes hani ne kadar doğal duruyor fondötenin diyorlar. Gerçi bunun tabii ki fondötenle de alakası var ama bazen en güzel fondöteni çok yanlış bir fırçayla ya da süngerle uyguladığınız zaman bile kesinlikle olduğu gibi durmuyor. O nedenle fondötenin yanında uyguladığınız ürün de çok önemli. Yani uzun lafın kısası, gerçekten uygun fiyatla alabileceğiniz harika bir fırça. Hazır böyle bu kadar çok popüler değilken bence kesinlikle bir tane edinin. The Body Shop'un ginseng ve pirinçli çok enteresan bir yeni ürününü keşfettim. Eğer hatırlarsanız, yanlış hatırlamıyorsam Haziran favorilerimde bu serinin maskesini ne kadar çok sevdiğimden bahsetmiştim. Gerçekten böyle cildinizin aydınlık, ölü derilerden arınmış ve parlak gözükmesini istiyorsanız mutlaka The Body Shop'un bu pirinçli serisine bakmanızı öneririm. Ben maskesini çok severek kullanıyorum. Hala böyle hani gıdım gıdım bitmesin diye o kadar çok seviyorum ki böyle azar azar kullanıyorum. Haftada bir kez falan kullanıyorum o maskeyi. Daha sonra o serinin hiç daha önce böyle bir ürün kullanmamıştım. Toz formundaki temizleme köpüğü diyeyim size. Evet, yanlış duymadınız. Toz formunda bildiğiniz pudra gibi elinize böyle biraz döküyorsunuz üründen. Bu anında suyla köpürüyor. Hem cildinize peeling yapmış oluyorsunuz, aynı zamanda da cildinizi arındırmış oluyorsunuz. Gerçekten mükemmel bir ürün. Bana böyle hep lekelerle ilgili sorular geliyor. İşte Merve, yeni yeni böyle minik minik sanki şey gibi böyle çil gibi ufak ufak güneş lekelerim çıkmaya başladı. Ne yapmalıyım diye. Biliyorsunuz pirinç maskesi bu tarz böyle ufak lekelerin rengini açma konusunda gerçekten çok başarılı. Uzak Doğu'da da çok kullanılan bir ürün zaten biliyorsunuz pirinç cilt rengini beyazlatmak için. Eğer yeni yeni başlayan böyle küçük lekeleriniz varsa The Body Shop'un bu serisini deneyebilirsiniz. Bunun bir de toniğini de aldım ben. Toniği de mükemmel, aklınızda olsun. Yani 3 ürününü kullandım. Maskesi, toniği ve bu pudra formundaki temizleyicisi muazzam. Harika peeling, mükemmel cildi arındırma. Çok beğendim. Çok çok da az almanız yeterli oluyor. Bir sefer bu ürünü alıp çok uzun süre kullanabilirsiniz.
Şimdi son zamanlarda elimden düşürmediğim, ne zaman göz makyajı yapmak istesem hemen <laughs> elimin gittiği bir fardan bahsedeceğim. Bobbi Brown'un tekli farlarından Burnt Rose ismindeki farı. Ben bu farı aslında çok çok önce almıştım ama nedense böyle hani paletler artık çıkmaya başlayınca palet kullanmak daha hani kolayıma gelmeye başlamıştı. Böyle tekli farlara elim pek gitmiyordu. Sonra çok üzüldüm. Geçen elime geçince keşke dedim daha önce bu farı makyajlarımda kullansaymışım. Gerçekten ismi gibi Burnt Rose, böyle çok güzel bir gül kurusu fakat böyle pembe pembe değil. Daha böyle hani kirli bir gül kurusu gibi diyeyim size. O kadar güzel duruyor ki tenle. Hani her ten rengine gidebilecek bir far kesinlikle. Açık tenlilere de koyu tenlilere de eminim ki çok yakışacak. İsterseniz geçiş rengi olarak kullanın, isterseniz göz kapağınıza uygulayın. Mat bir far değil. Hafif içerisinde ışıltılar var ama kesinlikle simsim durmuyor. Asla sizi rahatsız etmez. Rahatlıkla yine geçiş rengi olarak kullanabilirsiniz. Aynı zamanda harika bir allık olarak da kullanabilirsiniz. Yani bu farı alıp hem allık hem far gibi kullanabilirsiniz. O yüzden hani Bobbi Brown deyince biraz böyle pahalı algısı oluyor ister istemez ama hani çok kullanışlı olduğu için ve her renkle de uyum sağlayacağı için bütün makyajlarınıza, smokey eye'lara da çok yakışacağından kesinlikle böyle bir fara ihtiyacınız varsa bir tane edinmenizi tavsiye ederim. En son yayınladığım videolardan bir tanesi olan galaya hazırlanıyorum videomda da biliyorsunuz ki bu farı uygulamıştım. Herkes çok beğenmişti. Daha böyle hani gece makyajlarında da nasıl gözüktüğünü görmek için de o videoma göz atabilirsiniz. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Zaman zaman hepimizin cildinde böyle ufak tefek sivilcelenmeler ortaya çıkıyor. Bana da hep soruyorsunuz, Merve ne güzel hiç cildinde senin sivilce çıkmıyor diye. Benim de çıkıyor tabii ki. Biliyorsunuz özel dönemlerde özellikle böyle 2 hafta öncesinden falan benim cildimde hemen çene bölgemde falan başlıyor, bir de yanak bölgemde. Ben de o tarz durumlar için genelde kil maskesiyle kontrol altına almaya çalışıyorum. Ya da sivilcelerin üzerine böyle sürüp hani kurutmak için kullandığım ürünler oluyor. Daha önce Neutrogena'yı kullanmıştım. Ondan da memnundum açıkçası. Çünkü farklı alternatif hiç yoktu. Hiç karşıma çıkmamıştı Neutrogena'nın sivilce kurutucusundan başka. Sonra elimdeki ürünleri karıştırırken bu geldi elime. Cosmed markasının kontrol jeli olarak geçen sivilceyi kontrol altına alan jeli. Şimdi Neutrogena da çok güzel. Hatırlarsanız daha önce de ben onu favorilerime koymuştum. Gerçekten kurutuyor. Fakat onun tek dezavantajı, o videomda da söylemişimdir büyük ihtimalle. Çok yakıyor Neutrogena'nınki. Yani hakikaten böyle sivilceniz iltihaplı sivilceye dönecekse onu sürdüğünüzde böyle bir oluyorsunuz alkollü olduğu için. Ama Cosmed'de hiç öyle bir şey yok. Ya hatta bu geçirmeyecek herhalde, hiç yakmıyor. Hani sanki yakınca işe yarayacakmış gibi hissettim ben. Jel formlu bir ürün. Hiçbir şekilde sivilcenizin üzerini yakmıyor. Bir gece önceden sürdüm. Ertesi gece sivilce yok olmuştu. O yüzden hani bir sivilce kurutucusu alacaksanız Cosmed'inkini değerlendirebilirsiniz. Yani Neutrogena'dan bunu daha çok beğendim. Yakmaması benim için çok daha pozitif anlamda bir avantaj. Tabii ki bu marketlerde satılmıyor ya da kozmetik mağazalarda satılmıyor bildiğim kadarıyla. İnternetten satın alabilirsiniz. Fiyatı da çok yüksek değil. Maxstone'la aynı tonlarda ve ama Maxstone kadar dudağı kurutmayan çok daha güzel, nemli ve tüm gün boyunca dudaklarınızı nemli tutacak harika bir ruj buldum. Maybelline'in Color Sensational serisinden 893 numara Gone Grey rengi.
Tam bir MAC Stone renginde. Süper soğuk, harika bir soğuk kahve ruj. Hafif böyle griye de kaçıyor. Yine dediğim gibi kesinlikle MAC gibi dudakları kurutmuyor. Böyle dudağınızdan kayan harika kremsi bir yapısı var. Eğer böyle soğuk kahve bir ruj istiyorsanız bence kışa da çok yakışıyor bu tarz rujlar. Hani hiç böyle belki MAC bana pahalı geliyor derseniz kesinlikle 893 Gone Grey'i denemenizi tavsiye ederim. Kozmetikleri bitirdiğimize göre bu ay çok severek tükettiğim bir yeşil çaydan bahsedeceğim size. Eğer yeşil çay sever biriyseniz eminim ki bu çaya bayılacaksınız. Çok enteresan oldu bu arada. Bu çayı ben satın almadım. Bir kozmetik markası bir krem gönderisi yaptı ve krem gönderisinin yanında da bu böyle çok tatlı minik cam tüplere konulmuş Chado markasının farklı farklı yeşil çaylarını göndermiş. İnanın kremden daha çok sevindim çünkü ben yeşil çayı çok sevdiğim için, özellikle de farklı yeşil çayları çok sevdiğim için benim için harika oldu. Chado markasının dediğim gibi bir çayı bu. 4 farklı çayı var bu kutunun içinde. Green Earl Grey var, Yaseminli yeşil çayı var, Tropical Green yeşil çayı var ama benim bu ay size önereceğim Green Tea Caramel Cream çayı. Zaten bitirdim gördüğünüz gibi, diğerlerini de denedim. Diğerleri de çok güzel. Zaten Chado markasını ben hep Migros'a ya da Makro'ya gittiğim zaman görüyordum. Ama hani elimde çok fazla yeşil çay olduğu için de almak istemiyordum. Yani enteresan bir şey olursa alırım diyordum. Bunun kadar güzel bir çay, çok iddialı konuşuyorum ama gerçekten öyle. Bugüne kadar bunun kadar güzel bir yeşil çay hiç içmemiştim. Bitti. Mutlaka internet sitesinden satın alacağım. İsminden de anlaşılacağı gibi eğer böyle karamel ve böyle o kremsi dokuya sahip çayları seviyorsanız buna bayılırsınız. Ne zaman canım tatlı istese, böyle bir tatlı krizine girsem hemen bu yeşil çaydan bir tane demliyorum kendime ve o mükemmel kokusu, o karamel kokusu ve o kremsi tadıyla, bu arada kremsi tat tamamıyla kendinden geliyormuş. İnternet sitesini açıp okudum. Karamel aroması var ama tatlı bir çay gibi sakın düşünmeyin bunu. Bildiğiniz yeşil çay. Sadece kokusu çok karamelize, böyle yanık gibi bir kokusu var. Yanık karamel kokusu gibi. Kendi karamelsi o dokusu da çayın kendinden geliyormuş. Japonya'dan gelen çok özel bir yeşil çay yaprağıymış bu. Yani Chado markasının çok güzel çayları var gerçekten. Diğerleri de çok hoş ama benim favorim kesinlikle bu. Yeşil çay seven biriyseniz internet sitesine girip bakabilirsiniz. Gerçekten bayıldım. Mutlaka hemen alacağım bu çaydan bir tane daha. Eminim ki birçok videomda ve Instagram fotoğrafımda benim ne kadar eşarpları severek kullandığımı görmüşsünüzdür. Sizler de taktığım eşarpları çok seviyorsunuz. Ben de çok mutlu oluyorum. Biliyorsunuz ben bir de çok böyle aksesuar kullanan biri değilim. Hani kulağım delik değil, öyle küpe kolye de çok takmadığım için benim hani o şıklığımı tamamlamak için kullandığım tek aksesuar aslında eşarp. Küçük gavroş gibi olanları kullanıyorum. Büyük hani şal gibi olanları böyle sırtıma alıyorum ya da boynuma doluyorum. Yani kısacası eşarbın her formunu, her şeklini çok seviyorum. Bu ay size bugüne kadar kullandığım en hani hikayesiyle beni etkileyen bir eşarp markasından bahsedeceğim. El Deseo markası. Şimdi eşarbın kalitesi, %100 ipek olması, üzerindeki renklerin, tasarımının, illüstrasyonun mükemmelliğini bir kenara bırakıyorum. Onlar zaten çok güzel ama benim favorilere koyma sebebim Bu eşarbın çıkış noktası. Üzerinde gördüğünüz desenler aslında dünyaca ünlü şairlerin şiirlerinden esinlenilerek, ilham alınarak bu %100 ipek eşarbın üzerine resmedilmiş hali. Yani aslında bu desenler dünyaca ünlü bir şairin şiirinin anlatıyor tamamıyla. Eğer böyle bir hem moda sever hem de sanat sever biriyseniz böyle moda ile sanatı bir araya getirmiş bir giyilebilir sanat eseri diyebilirim. Hem kendiniz için hem de sanatsever birileri varsa etrafınızda onlara da hediye olarak gerçekten harika bir eşarp olabilir. Sadece online olarak satılıyor. Bunu da şimdilik mağazalarda bulamıyorsunuz. Tüm hani zaten bahsettiğim ürünleri biliyorsunuz, videonun açıklama kısmında koyacağım. Bunun da yine bu El Deseo markasında web sitesinde videonun açıklama kısmına koyacağım. En sevdiğim bölüme geldik. Dizi önerisi. Doktor House'un yapımcılığını ve yazarlığını yapan David Shore'un yeni dizisi The Good Doctor'dan bahsedeceğim size. Bugüne kadar izlediğim en enteresan doktor dizisi diyebilirim. Çünkü başroldeki doktor otizm savant sendromlu bir doktor. Yani otizmli bir doktor diyebilirim. Başroldeki oyuncu o kadar güzel canlandırıyor ki bir otizmli bireyi. İnanılmaz derecede etkileniyorsunuz ve sizi gerçekten dizi çok sürüklüyor. Çok akıllı, çok çok zeki ve çok da aslında spoiler vermek istemiyorum. Hastane tarafından da aslında çok sevilen ama bir taraftan da otizmli olduğu için tabii ki iletişim kurma şekli çok farklı bir doktor. Ama çok akıllı ve gerçekten hani bu doktor etrafında dönen hikayeler inanılmaz derecede sizi sürüklüyor. Bir başladığınız zaman nasıl bittiğini gerçekten anlamıyorsunuz. Aslında aynı zamanda bu The Good Doctor dizisi Kore'de aynı isimle yayınlanmış bir diziden uyarlanmış. Eğer doktor ve hastane dizilerini seviyorsanız çok eminim ki bugüne kadar izleyeceğiniz en enteresan ve en sürükleyici doktor dizisi olacak kesinlikle. Dizi ve film sever biri olarak bu ay size çok severek takip edeceğinizi düşündüğüm harika bir YouTube kanalından bahsedeceğim.
İlk savunmanı duymak istiyorum.
Ben bu çocuğu ciddiye alamıyorum arkadaşlar. Spider-Man bu olamaz ya.
Neden?
Spider örümcek çocuk bu. Örümcek adam değil bu. Örümcek çocuk.
Eminim ki aslında birçoğunuz takip ediyorlardır ama hala bilmeyenler varsa Ezgi'nin kanalını mutlaka hemen takip etmeye başlayın. Ezgi size filmlerin ve dizilerin o kadar derinine inilmiş şeklini anlatıyor ki gerçekten bir videosunu açıp izlemeye başladığınız zaman videonun nasıl bittiğini anlamıyorsunuz. Hani biz bazen filmi sadece hani izliyoruz. Evet, anlıyoruz filmi ama eğer o filmi beğendiyseniz daha sonra dönüp Ezgi'nin kanalında bir de Ezgi'nin o filmle alakalı yorumlarını izlediğiniz zaman hiç bilmediğiniz yeni şeyler öğreniyorsunuz. Çünkü Ezgi, eğer örnek veriyorum bu bir Marvel karakteri ise bunun çizgi romandaki halini de size anlatıyor.
Deadpool ninja eğitimine sahip, her türlü silah seven ve öldürme konusunda işine eğlence katmayı bilen biridir. Kendini sanata adamıştır. Maalesef bu sanat öldürme sanatıdır.
Dolayısıyla siz o çizgi romanı okumadığınız için bilmiyorsunuz aslında o karakterin nereden geldiğini, kökenini. Ama Ezgi bunu bildiği için size filmi ve çizgi romanı çok güzel şekilde harmanlayıp anlatıyor. Gerçekten her şeyle çok severek takip ettiğim dolu dolu bir dizi ve film kanalı.
Videonun sonuna geldik. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında kullandığım tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini bulabilirsiniz. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu videomu beğendiyseniz ekranda paylaştığım diğer videolar da ilginizi çekebilir. Onları da izlerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.